Evet değerli genç avcı takipçileri, 36 kalibre Lever Action Lr 1881 ile saçma deneme talebinde bulundular. Bugün 12 gram 5 numara saçmalarla bir grupman testi yapacağız. 36 kalibrenin. Kullandığımız fişek 12 gram YAF 5 numara fişek. Umarım güzel görüntüler alırız. Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi benim elim sakat. Levye hareketini tam yapabileceğimi düşünmüyorum. Zorlamak da istemiyorum.
Sana yapmıyor mu?
<laughs> Yapamam.
Sol buraya tutuyorum. Sağına da.
Ya hayır, bunu tutuyor mu? Sıktırıyorum ya.
He.
Acıyor ya.
Kedi, kedi.
Kendimi <laughs> sakatlamak istemiyorum. O yüzden bugün atışlarda Ali var. Göreceğiz bakalım, böyle gülüp duruyor ama hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Hedef hareket etti de bir.
Bilmiyorum valla, değdi mi değmedi mi? Ben işte ona saçma. 4, 5, 6. Yani şurada 6 saçma var.
Yok yok, dağıtıyor. Attığımız mesafe az değil ya. 40 metreden atıyoruz. 40 metreden çok dağıtıyor.
Asfaltını şuradan atsak yoldan nasıl olur?
Bir de öyle deneyelim, şey yapalım.
Yolun kıyından. Bakalım o mesafeden nasıl gelecek?
Böyle 20-25 metreden deneyeceğiz.
Ha.
Zaten biz zararla avlanıyoruz.
Yani.
Yakın atıyoruz genelde. Bir de öyle deneyelim bakalım. Hadi. Şimdi az önce 35 metreden denedik. Çok dağıtıyor.
Şu mesafe 20.
35-40 metre bile vardır orası. Şimdi 20-25 metreden deniyoruz.
Yani.
Hadi bakalım bir de öyle görelim.
Görelim.
Bak sen gel bakalım. Bak. Böyle alçalt için ama bak.
Yani bu iyi.
Alçalt için güzel, iyi.
Aynen.
Buradaki, şuradaki grupman iyi bak. Şuradaki grupman, yani şuraya bir yuvarlak alacak olursak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15.
Yani 25
Ben zaten bunun içinde 36 kalibrenin içinde kaç tane saçma var?
ya, yani o da var.
12 ile kıyasladım mı?
Yani 25-30 metreden rahat vurulabilir gibi.
Çok iyi yani. Bir de hiç kağıdı ellemeden üstüne atan bakalım.
Üstüne.
Zaten şurada şöyle söyleyeyim. Şundan itibaren 2, 4, 6, 8 tane delik var zaten.
8 tane falan.
İyi iyi. Bu iyi iyi. Bu mesafeden iyi ya. Bak şuradan itibaren 8'di, tamam mı?
Ne saçmalar bunları delip geçiyor abi.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Eksi 2, hatta şunlar da var. 1 eksi 8, 20. 20 saçma.
Hı.
Gene şu bölgede
Bana.
36 kalibre bir namlu, 36 kalibre bir fişek için bence iyi rakamlar bunlar. Bakalım tavşan avında deneyeceğiz, göreceğiz. Grupman testimizi de yaptık. Şöyle 20-25 metrede tavşanda gayet başarılı olabilir. Ama üstüne çıkılırsa hani 30-35 metrelerde yani işte 2-3 tane saçma değer, o da öldürür mü tavşanı bilemem.
Sıkıntı.
Onun için net bir şey söyleyemem. Bunu zamanla tecrübe ederek öğreniriz illaki. Ben çünkü duramam, tavşanda kullanırım bu tüfeği. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın.
Rastgele.